Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Krem rengi, yeşil arkadaşlar. Hemen bir tane daha ip alayım. Bu sarıyı kullanmak istiyorum. Sarı, yeşil. İplerim bu şekilde. Tığımda 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak şöyle göstereyim hemen hızlıca. Yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Hemen modelimde göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde modelim, nale modeli. Çok da güzel oldu. Çıtı pıtı yazma kenarında da güzel duruyor. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına geçiyorum. Yine 1, 2, 3 zincir hemen yanına. İki çiçek arası tekrardan tığ battı yapmış oluyoruz ama 3 zincirli tığ battı ve hemen çiçek gövdesini oluşturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yine iki defa doladım ve 4 zincir boyunda da trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Zincirimi birleştirdim ve sık iğne 1, 2, 3, 4 ve 5. Trabzanın üzerine sık iğne ile geçtim arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Zincirimi yine trabzana sık iğne ile birleştirdim. Burada zincir yuvası oluşturdum. Buraya çiçeğimizi oluşturacağız. Ve sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yanındaki tığ battı yuvasına geçiyorum. 1, 2, 3 zincir hemen yanına. 1, 2, 3 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına. İki çiçek arası bu şekilde aralık bırakıyoruz. İstediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Seyrek seviyorsanız çok bırakın. Sık seviyorsanız da az bırakın. 3 zincir hemen yanına.
Hemen şöyle göstereyim. Çimenimiz çok kolay. Eğer vaktimiz varsa bir günde bile yazmamızın kenarını yapabiliriz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğimizi oluşturalım. Sarı ipimi alıyorum, hızlıca parmağıma doluyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Buradaki zincirimizin üzerine sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. Tekrar 4 zincir boyunda da trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir yine çekiyorum. Ve trabzanın üzerine sık iğne ile birleştirdim. Ve sık iğne 2, 3, 4 ve 5. Tekrar zincire sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde bir yaprak oluşturdum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Burada 4 zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. Tekrar 5 zincir, tekrar aynı yuvaya sık iğne ile birleştirdim. Tekrar bir zincir yuvası oluşturdum görmüş olduğunuz gibi. 6, 7, 8, 9, tekrar 10 tane zincir çekiyorum. Yine hemen dip kısmına sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturuyorum. 2, 3, tekrar 4 zincir birleştirdim. 2 defa doluyorum. Bu şekilde yaprak oluşturuyorum. 1, 2, tekrar 3 trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir birleştirdim. 2 defa doladım.
2 3 4 zincir birleştirdim. Buradaki yuvaya geçiyorum ve 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 birleştirdim. Tekrar 10 zincir. Tekrar 10 zincir, 2 3 tane zincir oluşturduk. Onu üçüncüyü de birleştirdim. Ve diğer 10 zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Tekrar 4 zincir, 2 defa doladım. Yine ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturuyorum. 1 2 3 4 zincir birleştirdim. 2 defa doladım. Tekrar 1 2 3 4 zincir birleştirdim. Üçüncü trabzan ve birleştirdim. Tekrar buradaki zincire sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Daha sonra krem rengi ipimi alacağım. Hemen krem rengi ipimi aldım. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Ve buradaki ilk zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. 5 zincir çekiyorum, birleştirdim. 5 zincir, ikinci kirpiğimi oluşturdum. Ve üçüncü kirpik. Bir tane zincir çekip diğerine geçiyorum. Yine 1, 2, 5 zincir, birinci kirpik. 2 3 bir zincir çekiyorum, diğerine geçiyorum.
İkinci kirpik. 3. Bir tane zincir çektim, ipimi kesiyorum. Modelimi oluşturdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelim çok da güzel oldu. Çıtı pıtı diyeceğimiz gibi bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Modelim ütüsüz. Genelde arkadaşlar zaten ben modeli ütülemeden gösteriyorum. Elimle düzenliyorum. Her zaman da söylüyorum. Oya modelini gösteren bir şey de ütüdür. Ütülendiğinde daha güzel duruyordur oya modelleri. Elinizde yapıp görmenizi tavsiye ederim. Ayrıca kamerada tam anlamıyla modellerimi gösteremiyorum. Ne kadar da böyle yakından göstersem modelim tam anlamıyla görünmüyor arkadaşlar. Elinizde yapıp görürseniz kesin daha iyi, daha anlaşılır olmuş olur. İki çiçek arası bence ideal oldu. Eksik ya da fazla siz burada istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.